Herkese merhaba, ben fizyoterapist Aynur Baş. Bu videoda sizlere vertigo için yapabileceğiniz egzersizlerden bahsedeceğim. Vertigoyu biliyorsunuz, kulak kristallerinde oynama sonucu sürekli yaşanan baş dönmeleri. Olur olmaz yerde başınızı boynunuzu bazen bir tarafa hareket ettirdiğinizde, asansöre bindiğinizde ya da merdivenden inerken ya da oturuyordunuz, arkadaşlarınızla sohbet ediyordunuz, ayağa kalktınız, birden baş dönmeleri. Fakat vertigo kulak kristalinde oynama olmaksızın boyun problemleri sebebiyle de gelişebiliyor. Yani kulak kristalinizde bir problem yok ama siz bunu muhtemelen sırtınızdaki gerilimler yüzünden yaşıyorsunuz denilebiliyor kişilere. İster kulak kristallerinde oynama olsun, ister olmasın, baş boyun çevresi, üst sırt çevresi mutlaka ve mutlaka vertigo hastalığında çok büyük etkiye sahiptir. Bu yüzden fotoğraflarda gördüğünüz kasları mutlaka esnek tutmak gerekli ki buradaki dokular açılsın. Evet, boyundan gelip kulağa ya da çevresine yapışan, yani kulak organının kendisine yapışan bir kas yok ama buradaki kasları, ta buraya kadar çıkıyor burada boyundaki kaslar. Buradaki kasları sarmalayan kılıfların devamı kafamıza, başımızın içine kadar devam ediyor. Bu sebeple bu dokuları esnetmek ister kulak kristalinde oynama olsun ya da olmasın, vertigo için çok büyük önem arz ediyor. Ben de sizlere bu problemi çözebilme adına hem esneme, yani boyun çevresi kasların esnekliğini sağlayacak, hem de kas tekniğiyle onun o spazmını, sertliğini çözebilecek harika bir egzersiz öğreteceğim. Videonun devamında bu egzersizi izleyeceksiniz. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda bir başka konuda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir taburede oturuyor olursanız egzersizleri daha rahat yapabilirsiniz. Ama tabure değil de elinizin üzerine oturarak da birazdan göstereceğim egzersizleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben şimdi kolaylık olsun diye tabureyi kullanacağım. Sert bir kası yumuşatabilmek için isterseniz saatlerce masaj yapın. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Ancak onu fizyolojik olarak, yani yapısı, kendi yapısı olarak yumuşatmanız gerekli. Bunun için de daha elastik liflerden oluşan yeni bir yapılanma orada oluşması gerekli. Esneme egzersizleri de kaslardaki spazmı çözmede ve orayı iyileştirmede, rehabilite etmede çok kuvvetlidir. Ama şimdi gösterecek olduğum kas gevşe tekniği de onun bir tık üstünde düşünebilirsiniz.
Taburenin altından tutuyorum ya da elimin üzerine, avuç içimin üzerine oturuyorum. Şimdi ben taburenin altından tuttum ve dik oturuyorum. Esneteceğim, çalışacağım yer burası. Siz de bölgenin hangisi olduğunu, hangi kasları çalışacak olduğumuzu yandaki model üzerinden görüyorsunuz. Ayna karşısında yaparsanız çok daha doğru öğrenirsiniz egzersizi. Hiç olmazsa ilk başlarda ayna kullanın lütfen. Şimdi başımı yana doğru eğiyorum. Yukarıya değil, aşağıya ya da öne değil. Olduğu yerde yana doğru eğiyorum. Elimle biraz daha bu bölgede gerilim hissedecek kadar bastırarak esnemeyi arttırıyorum. Şimdi burada yapacağım şey başımı elime doğru itmeye çalışmak. Elimi de zıt yönde baskı uygulayarak itmeye çalışmak. Ortaya bir hareket çıkmayacak. Bu yüzden hani ekranda bir şey olmuyor ama hani baş hareket etmiyor diyebilirsiniz. Böyle düşünmeyin. Hafif kuvvetlerle bu arada bunu yapacağız. Çok kuvvetli yaparsanız kasın daha da burkulmasına sebep olabilirsiniz. Bu arada sizin boynunuz bu kadar gitmiyor olabilir. Burada da kalabilir. Önemli değil. Burada biraz daha esnettim. Şimdi başımı elime doğru, yani aksi yana doğru düzeltmeye çalışır gibi elimi de bu yönde çeker gibi birbirine bastırıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Yavaşça bıraktım. Biraz daha esnettim. Tekrar başımı elime, elimi başıma doğru bastırıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 ve biraz daha esnettim. Siz bu kas gevşeyi her yaptığınızda kas biraz daha kendini, çalıştığınız kaslar biraz daha kendini bırakacak ve bir miktar daha gidecek. Ama bunlar adım adım olacak, gıdı gıdı. Yani bir seferde hop açtım kurtuldum değil maalesef. Aynı şeyi karşı tarafta tekrarlayacağım. Bunu bir kere gösteriyorum. Sandalyenin taburenin altından tuttum, dik oturuyorum. Omuzumu sabitlemek için yapıyorum bunu. Yoksa omuzum da benle beraber gelir ve tekniği uygulayamam. Diğer tarafa doğru başımı eğdim, gittiği yere kadar burada kaldı diyelim. Elimle hafif bir çekme yapıyorum ve şimdi burada başımı elime doğru, elimi de başıma doğru bastırıyorum. Kolunuz şöyle olmasın, tam yana doğru olsun, yan hizada olsun. Gövdenizle aynı paralellikte olsun. Çekiyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 ve gevşedim. Bir tarafı bitirdikten sonra, bir tur bitirdikten sonra diğer tarafa geçin. Daha sonra tekrar diğer tarafı, ki orası biraz daha dinlenmiş olacak. Tekrar diğer tarafı çalıştırıp bitirin. Bu tarafı çalıştırıp bitirin. Dilerseniz başlarda bunu sadece iki tekrarlı yapın.
Çünkü rahatsız olacaktır. Hani sağlıklı bir boyun değil ki zaten böyle çok güzel, o süper açıldı tepkiler versin. Ama çok kötü hissetmiyorsanız kendinizi, çok ağrı duymamışsanız üçüncü bir tur daha tekrarlayabilirsiniz. Şimdi bu yan bölge içinde. Bu sefer boynumun biraz daha arkasını, omzuma doğru gelen kısmı esneteceğim. Şimdi burada yine tabureden tutacağız ve omuzu destekleyeceğiz. Başımızı önce öne, çenemi büküyorum önce. Onu da bir göstereyim size. Yani şunu yapmayacağız. Bu yanlış. Bütün video için uygulayacağımız egzersizlerde önce çenemizi bükeceğiz, eğeceğiz. Sonra boynumuzu. Yani çenenizi biraz şöyle çekeceksiniz. Sonra boynunuzu eğeceksiniz ki kaslar etkin bir şekilde açılabilsin. Şimdi burada şunu yapacağız. Başımızı öne doğru eğdik ve yana doğru alıyoruz. Burada elimin pozisyonu çok önemli. Şöyle yandan çekmeyeceğim. Yüzümün önünden doğru getireceğim elimi. Tekniği doğru yaparsanız etkili sonuç alırsınız. Doğru yapamazsanız bir işe yaramaz. Doğru kasları çalıştıramazsınız. Şimdi yan dönüyorum daha iyi görebilmeniz için. Elimle taburenin altından tuttum. Dik oturuyorum. Önce çenemden doğru başımı büktüm. Sonra öne eğdim. Şimdi yana doğru çekiyorum. Biraz başımı döndürüyorum. Elimi yüzümün önünden doğru aldım ve esnettim biraz daha. Burada sayıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Biraz daha gitti, esnettim. Tekrar başımı elime doğru, elimi de başıma doğru bastırıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Gevşedim ve biraz daha götürüyorum. Egzersizi tamamlarken mutlaka o son esnemeyi vereceğiz. Ve yine bu çalışmayı da çift taraflı yapacağız. Neden 1001, 1002 diye sayıyor olduğumu merak ediyor olabilirsiniz. Her 1001 ya da 1002 dediğimde bir saniye geçmiş oluyor. Kasın etkili gevşeyebilme imkanını bulacak kadar kasılabilmesi için minimum bu süreye ihtiyaç var. Siz isterseniz 1006, 1007 de diyebilirsiniz. Biraz daha etkisini arttırmış olabilirsiniz o zaman. Şimdi aslında boynumuzun arka bölgesini az önce çalıştırdık ama böyle tam bir izole boyun arkasına da odaklanalım istiyorum. O yüzden burada da yine başımızı sağa sola çevirmeden boynun her iki tarafındaki ve sırta doğru inen kasları gevşeteceğiz. Burada dik oturmanız yeterli çünkü zaten ellerinizi başınıza direnç vermek için kullanacaksınız. Önce çenemi, sonra boynumu gidebildiği yere kadar büktüm. Ellerimle başımın arkasından hafifçe o bölgenin gerildiğini hissedecek kadar baskı verdim. Şimdi başımı geriye doğru kaldırmaya çalışırken ellerimle de aşağı yönde bası uyguluyorum. Bu çok minimal bir bası bu arada. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Yani çok kuvvetli bir şekilde yapmayacaksınız hareketi. Kasların hafif düzeyde kasılması yeterli. Egzersize geri dönüyorum.
Verdim basıyı. Şimdi başımı kaldırmaya çalışırken ellerimle engel oluyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006 gevşedim. Biraz daha aldım başımı. Esnetiyorum biraz daha. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 gevşedim. Ellerimle gerilim miktarını biraz daha arttırıyorum. Başlarda dediğim gibi 2 ya da 3 kere yapmanız yeterli. Çünkü çok hoşlanmayacak boynunuz, başınız, omuzlarınız bu egzersizden. İlk tepkisi hoş olmayacak. Bunu bilin. O yüzden hani biraz ağrıdı mı, acıdı mı sanki diye bir durum yaşarsanız endişe etmeyin. Boynunuzdan gelen seslerde artma olursa endişe etmeyin. Dokular açıldıkça oradaki yapılardan ses duymaya başlayacaksınız. Mevcutta çok yapışık, kilitli kalmış dokular da açılmaya başladıkça tabii henüz böyle sağlıklı forma geçmedikleri için biraz böyle boynunuzdan gelen seslerde artma olabilir ya da hiç ses duymuyorsanız ses duymaya başlayabilirsiniz boynunuzdan, dokulardan. Evet, şimdi boynumuzun ön kısmını çalışacağız ama burada kas gevşe tekniği kullanmayacağız. Sadece ve sadece esneteceğiz. Esnetmek istediğim taraf için yine omuzumu sabitlemem gerekli. Bu yüzden taburenin altından tutuyorum elimle. Burada önce başımı geriye, sonra yana ve yukarı bakacak şekilde çeviriyorum. Önce geriye, sonra yana doğru döndürüyorum biraz, aksi yöne doğru döndürüyorum biraz ve yukarı doğru bakıyorum. Şu resimde de görüyorsunuz, şimdi model üzerinde de görüyorsunuz. Buradaki yapıları esneteceğiz. Burada sadece esneme tekniğini kullanacağız. Başımı geri aldım, hafif yana eğdim, döndürdüm ve yukarı doğru bakıyorum. Karşı çapraza doğru, köşeye doğru. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Yavaşça gevşedim ve düzelttim. Bunu çift taraflı çalışmanızı istiyorum. Bir biri bir biri şeklinde. O yüzden şimdi aksi yönü yapacağım. Başımı geri aldım, yana eğdim, döndürdüm ve yukarı doğru bakıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Gevşedim. Yavaşça gevşeyin bu arada, tutulur yoksa boynunuz. Orta pozisyonu buldum ve diğer tarafa geçip başımı geriye aldım. Yana doğru eğdim, döndürdüm, yukarı doğru bakıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Gevşedim, geldim. Bu bölgedeki kasları çalışırken etkilediğimiz doku sadece kaslar değil. Fasya dediğimiz vücudun her tarafını bir ağ şeklinde saran ve kesinlikle hiçbir kopma yaşamadan bir bütünlük seyrederek ayak parmaklarımızdan kafatasımıza kadar bütün vücudumuzu saran dokuları da esnetmiş olacağız. Dolayısıyla o dokular hemen yakında nerelere gidiyorsa, mesela lenf düğümleriniz, bademcikleriniz, tükrük bezleriniz, dil kökünüz, hatta kulaklarınız.
Oralarda etkilenecek. Dolayısıyla bu esneme egzersizini yaparken çok böyle nazik davranın kendinize. Yoksa böyle boğaz ağrısı falan çekebilirsiniz. Yutkunma problemi başlarda biraz yaşayabilirsiniz. Dokular esnedikçe kulaklarınızın, bademciklerinizin, boğazınızın, boynunuzun rahatladığını hissedeceksiniz. Sesinizin daha net ve daha berrak çıktığını hissedeceksiniz. Vücudun dengesini koruma adına lütfen çift taraflı çalışmayı ihmal etmeyin. Şimdi egzersizlerin nasıl yapıldığını öğrendiğimize göre birkaç böyle püf noktasından da bahsetmek istiyorum. Mesela kulunç problemi. Hepimiz bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Resimde gördüğünüz bölgede yerleşik olurlar genelde ama aslında vücudumuzdaki bütün kaslar ve onların saran fasya dokusu üzerinde, içerisinde yerleşik olabilirler. Zaten aslında kaslardan ziyade o fasya dokusunun bozulmasıyla başlayan bir problemdir. Şöyle düşünün, çubuk makarnayı tencereye attınız. Birbirinden ayırmayı ihmal ederseniz bazılarının arasına su girmeyecektir ve onlar yapışık kalacaktır. İşte kulunçlarda da yaşadığımız şey biraz buna benzer. Yani gevşeyemeyen, rahatlayamayan kas ve fasya dokusu sıkışır. İçerisine yeterince kan nüfuz edemez, sıvı nüfuz edemez ve orada yapışıklıklar gelişmeye başlar. Onlar için bu egzersize bir ekleme daha yapıyorum. Bu arada onu da çalışmış oluyoruz. Özellikle başımızı öne ve şu çapraza aldığımız egzersizde bunu da çalışmış oluyoruz. Ama o kulunçların biraz altında romboid kaslar dediğimiz kas grubu var. Onlar da yine kulunç biriktirmeyi çok severler ve sırt ağrısında çok etkilidirler. Videonun sonuna o yüzden bunun içinde bir egzersiz eklemek istedim. Kollarımı, dirseklerimi kilitleyerek önde kavuşturdum ve burada öne doğru uzatıyorum. Gövdem sabit. Ben öne doğru uzanmaya çalışıyorum. Yani şu pozisyonda yapmayacağız bunu. Bir işe yaramaz. Öne doğru uzanmaya çalışıyorum. Önce çenemi büktüm. Sonra başımı büküyorum ve 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006 saydım. Gevşedim. Kürek kemiklerinizin birbirinden ayrıldığını, açıldığını hissedeceksiniz. Öne doğru uzandım. Önce çenemi, sonra boynumu büktüm. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006 ve gevşedim. Yine bunu esneme ile ilgili egzersizleri bu arada 8 tekrarda yapabilirsiniz. İlk uyguladığınızda o bölgelerin acıdığını, rahatsız olduğunu hissedebilirsiniz. O yüzden eğer evinizdeyseniz o sırada, yani akşam saatinde egzersizi yapmışsınız, gidin bir sıcak böyle su torbası koyun ya da bir sıcak banyo yapın. Kaslarınızın hem dolaşımı artsın hem de vücudunuz o suyla beraber güzelce şifa bulsun. Sizlerden ricam egzersizleri düzenli olarak uygulayın. Düzenli yapın çünkü ilk başta vücudunuz bundan hoşlanmayacak ve tepki verecek. Bu tepki bir süre sonra geçecek ve kaslarınızın artık Daha yumuşak olduğunu fark edeceksiniz. Sert bir kası yumuşatabilmek için isterseniz saatlerce masaj yapın. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Ancak onu fizyolojik olarak, yani yapısı, kendi yapısı olarak yumuşatmanız gerekli. Bunun için de daha elastik liflerden oluşan yeni bir yapılanma orada oluşması gerekli. Beynimizi bu yönde uyarmış oluyoruz böylece bu egzersizle, öyle söyleyeyim. Daha esnek, yine aynı kas kuvvetinde ama daha esnek bir bağ doku, sadece kaslar olarak düşünmeyin, bağlar olarak da düşünün. Daha esnek bir kas dokusu elinizde olmuş olacak. Böylelikle kaslarınız ani ve zorlayıcı hareketlere karşı çok daha dirençli ve çok daha sağlıklı tepkiler verecek ve siz küçücük basit bir işte arabanızı park ederken şöyle yapmıştınız, geriye bakmıştınız, ah boynum tutuldu sıkıntısını yaşamayacaksınız. Birkaç gün egzersizleri düzenli uyguladıktan sonra aldığınız sonuçları lütfen videonun altında yorumlar kısmında paylaşın ki henüz izlemekte olan kişi sizin yorumlarınıza da bakarak bir fikir sahibi olabilsin. Sizin deneyimlerinizle onu bekleyen süreci öğrenebilsin. Böylece interaktif bir paylaşım sağlamış oluruz. Sizler ve benim aramda hem de diğer sizle benzer sıkıntıyı yaşayan hastalar arasında. Dilerim sizlere bir faydam dokunmuştur. Yorumlarınızı merakla ve sabırsızlıkla bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.